Yemedim deme. Belli olmaz.
Cam da maşallah çok temiz.
Bazen öyle bir şey oluyor ki sarı yanıyor. Geçeyim derken kırmızı oluyor.
Heh, Ravza da öyle olmuş.
Ha bak, kamera bak.
Bir de kenarda çok duruyorlar.
Ya buraya yeni kamera bu. Belki buradan yeni. Oraya genellikle oraya dikkat ediliyor.
Hmm.
Burada düz ışık yanıyor ya. Geçerim oranj diye tak çekiyor. Neyse hayırlısı.
Ceza istemiyorum.
Onun için yavaş gideceğim. Burası 70'lik mi 80'lik mi?
70. Çok mutsuzum amca. Biz gitmiyor değil mi?
Açık ses, haberim olsun.
Neyse, üzüntü merkez değil.
Şimdi yanımızdaki arkadaşımız üzüntülüymüş. Derdin ortak olalım mı?
Allah!
Kırmızı yanıyor. Bekler misiniz lütfen?
Bak.
Arkadaşlar kim arkadaşlar var? Türk takımını tutmuyor, gidiyor. Elin yabancı takımlarını tutuyor. Fener'e üzülmemiş de yabancı takıma üzülüyor. Bu nasıl iş lan?
Tamam, ona da üzüldüm.
Evet üzüldüm diyor ama tabii ki bu üzüldüm diyen hakiki çakma Galatasaraylı.
Beşiktaş.
Beşiktaş mı?
Evet.
Galatasaray biliyorum.
Yok, Fener'i de isterdim tabii.
Yağmur oldu. Şanssız iki tane üç tane top direkten döndü.
Yapar.
Olan bize oldu, uyuyamadık. Dün de yağmur yağacaktı, yağmadı. Yağdı mısın o taraflara?
Yok, bayağı bir karanlık oldu maç sırası. Hatta dediler maç iptal olabilir. Ama olmadı.
Bekledi bir hava, bir fırtına murtuna bir başladı, savurdu gitti.
Bugün 2'den sonra yazıyor.
Ben ona inanmıyorum. Dün 9'da dedi.
Ya.
5'te yazdı. Hava durumu yazıyor, farklı farklı şey söylüyor. Arkadaşlar yazmışsınız, hangi dil yazdığınızı anlayamıyorum. Hi mü yazmışsınız ya, merhaba diyeyim bari. Bekledim yağacaktım. Hanıma dedim çamaşır ne varsa al da dedim. Ne yağmur oldu ne fırtına. Ama cimci ter içindeydim. O maç esnasında kapıları pencereleri açtım. Aha geliyor dedim. Aha gelecek. Saat 11 oldu, daha gelecek.
Yok.
Saat 1 oldu, 2 oldu. 4 müydü? Daha olmadı. Sabah namaza kalktığımda da baktım dışarı kuru. Neyse elimi çekeyim.
Yok.
Aynı hanımın yaptığı gibi yapıyorum. Ben bu tarafa bakıyorum, o da böyle eğiliyor. Ya arkadaş ben bakıyorum, sen niye bakıyorsun? Ben yola bakıyorum ya. Şoför müsün? Yok. Ha, bu tarafa ben de eğileyim. Ha, o tarafa eğil de bu tarafa niye eğiliyorsun? Alışkanlık böyle bir şey. Ya da ayağına frene basar. Tutmuyor mu diyor.
Onu ben de yaparım. Bazen yanımdaki hızlı sürdüm şöyle sanki ben basıyormuşum gibi. Korkudan.
Güvenmediğim birisi olursa. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Makine çalışıyor mu ya?
Çalışıyor. Çok şükür ama işte şöyle açtık mı hop uçuyor içinden.
Üst tarafında emniyet olacak onun. Ben onun için şey getirdim ya, matkapla halledeyim.
Dün açtım içindeki böyle dışarı yuvarlandı. Tabakların hep içinde böyle.
Ah ben de getir. Ha siz getirmişsiniz. Ay vallahi amca iyi ki varsın. Sami amca çok üzüldüm.
Nasıl durumu nasıl?
Her yeri şiş yüzünün. Gözünü açamıyor sol gözü. Sarıldım yazık.
Allah şifalar versin. Kim var yanında?
Şu an kimse yok. Komşusu ben takip ederim dedi. İki de oğlu gelecek.
Selam, aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba canlar, nasılsınız? Bugün Hollanda'da yine geziyoruz. Güzel gün. Bahar havasının sonları herhalde. Gökyüzü biraz kırmızı kırmızı ama şuralar biraz kırmızı gözüküyor. Neyse. Kızıl. Sana biraz da kedileri göstereceğim. Daha kedileri şey olarak görmedik de. Kardeşimin kedileri, onu tatildeler, komşusu bakıyor. Bundan önce 3 tane yavru doğdu, öldü.
Aa,
Ya da ölü doğdu ya da son anda bilemiyor. Şimdi 4 tane.
güzel. Bizim o kardeşimin bakmak istiyor o zaman.
Yani. Arkadaşlar burası az kaldı Kapıkule'ye döneceğiz. İstanbul Kapıkule miydi? Edirne Kapıkule miydi? Bak Almancılar gidiyor. Bak izine gidiyorlar. Kamyonlarla, tırlarla. Hollandalı, Almanyalı şu an gidiyor. Şurası da yazıyor İstanbul A1 yolu diyor.
Ne gülüyorum, bu yolu takip ettim Türkiye'ye gidiyor. İşte ya yok, Almanya yolundayız.
Evet, şu an.
Aklımda başka bir şey vardı da bulamadım ya. Balık. Tahta şeyin üstüne. O eski çıkartmışsınız da eskinin üstünde şey olacaktı.
Arkada duruyorlar.
Bir tanesini buldum.
Oo.
Teşekkürler Ayşe Hanım, Asya Hanım, Yamaç. Gözüm görmüyor. Yanlış okuyabilirim isimleri. İlkokulda bitiremedim, kovuldum. Gözüm de görmüyor. Yalan söylemiyorum. Gözlüğü taktığım halde göremiyorum. İşte yaşlılık böyle bir şey işte arkadaşlar. Sakın siz yaşlanmayın ha. Miner Feramin daha gelmedin mi? Feramin Baldemir. Hallo Miner, waar ben jij? Hoş bulduk diyor. Nasılsınız Ayşe Hanım? Teyzemin oğlu gece gündüz takip ediyor. Sabah kalkıyor, sabah namazında geliyor. Akşam gece geliyor, gece geliyor. Ya dedim ben dedim çalışmıyorum dedim. Sen çalışıyorsun, yatıp uyusan ne dedim. Uyudum diyor. <laughs> Ne kadar uyudun dedim, bir saat.
Çok uyumuş.
Yok ya, uzun yolu sevmem ya. Nerede seveceğim uzun yolu? Kısa kısa yol.
Yok ben
Ben dayanamıyorum, uzun yolu sevmiyorum.
şu Almanya'ya giderken bile yoruluyorum.
Vallahi ben de öyle şuradan giderken bazen dolandırıyorlar bizi de.
Ya.
Kimin yaşı kaç? Kaç yaşındayım? 25 yaşındayım ben. Bekarım. Sizin yaşınız kaç? Arkadaşlar ben 54 yaşındayım. Şaka yapıyorum. Bugün espri olsun diye biraz değişik komik olmaya çalıştık. 54 yaşında yaşlı bir adamım ben. Saçım sakalım beyazladı. Ayşe Hanım, hanımların yaşı sorulmaz ya. Siz kaç yaşındasınız?
Amin cümlemize kardeşim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Bugün menüde karpuz varmış. Karpuz yiyeceğiz. Hayırlı günler. Allah'a emanet. Allah size de hayırlı uzun ömürler versin Ayşe Hanım. Nice hayırlı yaşlar olsun. Allah'a emanet olun. Selamlar. Aleyküm selam herkese. Mevkimize geldik. Menzil tamam. Hadi bay bay.